Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Limonlu kekin bu da e, kurabiye hali. Limonlu çatlak kurabiyelerim çok lezzetli oldu. Yemesi çok keyifli arkadaşlar. Bakın içi yumuşacık. Limonlu kek kıvamında, dışı da hafif kıyır, e, kurabiye tadında kıvamında. Evet, şimdi hemen tarife geçiyorum. Odasını iki yumurtanın üzerine küçük çay bardağıyla bir çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve bir yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Bunların hepsini güzelce çırpıyorum. Aynı kek yaparken yumurtayla şekeri nasıl uzun uzun çırpıyoruz, aynı o şekilde çırpıyorum ki kurabiyeler çatlasın, şeker erisin, yumurta güzelce, yumurtayla şeker güzelce çırpıyorum. Evet, bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Şimdi kulplu çay bardağıyla yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ettim. Tekrar çırpıyorum. Bir adet vanilya ilave ediyorum. Ve bir adet e, limonun kabuğunu, sarı kısmını rendenin ince tarafıyla güzelce rendeliyorum. Tabii limonu kesmeden önce rendelerseniz daha iyi olur. Ben kesmiş bulundum. Ve e, yarım adet limonun suyunu da kurabiyenin içine attım. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Burada zerdeçal var. Bu, ben bunu mercimek çorbasına da kullanıyorum arkadaşlar. Kokusu yok. Çay kaşığının ucuyla azıcık zerdeçal atıyorum. Sarı renk versin diye, hatta yarım çay kaşığı bile atabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu atıyorum içine. Ve burada iki buçuk su bardağı un var. Azar azar un ekliyorum. Karıştırıyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı kullandım. Onun haricinde başka yağ kullanmadım. Az yağlı, nefis bir kurabiye. Evet, un azar azar ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hiç elimi sürmedim, yoğurmadım. Kıvamı bu şekilde elime yapışıyor. Şöyle çok az, tam bir yemek kaşığı da değil, üzerine yarım yemek kaşığı kadar şöyle az az un daha serpiyorum. Tekrar yine spatula ile karıştırıyorum. Hamur yoğurmayı sevmeyenler veya hamur yoğurmakla arası iyi olmayanlar bu şekilde karıştırarak bu kurabiyeyi yapabilir arkadaşlar. Bakın son kıvamı bu şekilde.
Elime yapışıyor. Yapışmasın diye un eklemeyeceğim. Şöyle bir iki tur daha çevirip üzerini streçliyorum ve buzluğa atıyorum. Buzlukta ya da derin dondurucuda iki saat, bir buçuk iki saat orada bekletiyorum. Orada hamurumuz donuyor. Bakın elime yapışıyordu, artık yapışmıyor. Şöyle küçük ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Hepsini bu şekilde önce hazır ediyorum. Sonra pudra şekerini bulayacağım. Önce hepsini yuvarlıyorum. Sonra da yuvarladıklarımı hepsini aynı anda pudra şekerine buluyorum. Odasına gelip e, gelince pudra şekerini emiyor. Tekrar pudra şekerini bulamak zorunda kalıyorum. O yüzden daha çözülmeden, odasına gelmeden hemence hemencecik halledip pudra şekerini bulayıp e, fırına göndermek istiyorum. Bir de bunu sıcak fırına gönderiyorum arkadaşlar. Orada da fırın ısınırken pudra şekeri eriyebilir. O yüzden sıcak fırında hem pişerken hem pişsin hem de çatlasın diyorum. Evet, şimdi ben bunu aralıklı olarak şöyle tepsiye yerleştiriyorum. Fırını ısıttım. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede on beş dakika. on beş dakika kadar pişiriyorum. Evet, fırından çıktı. Yeterince yayıldı ve e, çatladı. Evet, içi yumuşak, dışı kurabiye kıtırlığında, içi yumuşacık kek e, kıvamında. Evet, kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.